Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Evet, ben saksılarımı değiştirdim, topraklarını değiştirdim bu güzelliklerin. üç dört gün oldu. Yani şunları daha önce değiştirmiştim. Yani onlara da bir hafta falan olacak. Artık sulama vakti geldi diye düşünüyorum. Çünkü yeni toprakları bu şekil oldu arkadaşlar. Saksılarımı böyle diktim. Bunlar geçen senenin saksıları. Ama altlarını deldim. Su geçirmesi için böyle yaptım. Bunları şimdi şöyle yapacağım. Böyle sulamam gerekiyor. Güzelce sulansın diye bekletiyorum. Hava da çok güzel. Evet, bugün iki gündür benim torunum benim yanımda kalıyor ama birazcık rahatsızlandı. Dün akşamdan beri baş ağrısı, üşütme gibi bir şey olmuş galiba. Hem üşüyorum hem yanıyorum diyordu. Sabah bir duş aldı. Ve birazdan annesigile gideceğiz. Onların orada da kapının önüne e, burada oluyor artık. Tatil sezonuna girmeye başladık ya, kapıların önünde e, ikinci el eşya satıyorlar arkadaşlar. Sokakta yani, sadece onların kapının önünde değil. Sokaklarda. Evet, bunları böyle masaya koyacağım. Ha, gördüğünüz gibi daha burada toprağım da duruyor. O dursun, kaldı orada. Şimdi şu güzelliği bir alalım. Arkadaşlar bu saksılarım o kadar cici, o kadar güzel, o kadar şirin ki ne. Ben bunları geçen sene Türkiye'den almıştım. Böyle üç tane. Çok şirin değil mi? Tabii ki bunların altında hepsinde deldim yani. Kullanmak için. Gördüğünüz gibi deldiğim için altından akıyor. Fazla da sulamayacağım yani, böyle az bir şey. Yeter onlara.
Şunun güzelliğine bakın arkadaşlar. Ama şu açacak bir açamadı. Böyle sarı sarı. Bu ahtapot kaktüsüm. İçeri, kışın içerideydi bu benim. Yemyeşildi. Ama dışarı koydum, böyle oldu arkadaşlar. Güneşten kıpkırmızı oldu. Evet. Bunu da sulayalım. Daha toprağa tam oturmadığı için de korkuyorum direkt hemen topraklar dökülecek üzerinden diye. Yavaş yavaş. Evet, daha balkonumda bayağı bir yapılacak işlerim var. Gördüğünüz gibi biraz çöpleri falan ayırdım. Kullanmadığım plastik saksılar falan vardı. Orada da kullanacağım saksılar var. Bu boş duruyor daha. Ve bu burada yatıyor, güneşleniyor tabii ki. Ama bura, bu köşem çok güzel oldu. Yani anlatamam. Yazın artık bunun keyfini çıkaracağız. Tabii ki çıkarabilirsek. Çünkü tatile de gideceğim. Onun için fazla da çiçek almak istemiyorum. Çünkü geçen sene aldığım çiçeklerin keyfini çıkaramamıştım. Yo, aslında geçen sene çıkarmıştım ya. Evet, bayağı da geç gittim Türkiye'ye geçen sene ama bu sene fazla almayacağım. Yine de birkaç tane alırım, saksıya koyarım. Gitmeden değilse fazla almayı düşünmüyorum arkadaşlar. Çünkü ben gelene kadar zaten güneşte kurumuş oluyor. Benim bu balkonda baya baya bir güneş alıyor. Evet, bunları böyle böyle sulayacağım işte. Şu ben bu minnacık daldığımda kocaman oldu.
Evet, böyle böyle sulayacağız. Sonra hazırlanıp benim kıza gideceğiz. Daha kahvaltı bile yapmadım. Yani düşünün, çok erken kalktık. Sabah güneşi vuruyor zaten. Görüyorsunuz. Bunlar burada sularını süzsünler. Şu güzelliklerimi aslında bunlar daha önce ama şu, şu benim şu çok güzel oldu ama bu bunun içine girmeyecek. O yüzden ben de bu şekil yapacağım arkadaşlar. Fazla sulamıyorum zaten. Benim bu çiçeğim kışın tüm kış burada kaldı balkonda. Ee, yağmurda, donda. Bir ara dondu diye ben korktum. Dondu birkaç e, çiçeği gitti. Ama onlar gittikten sonra kendini toparladı. Ve gördüğünüz gibi donu görünce, soğuğu görünce bu sene çiçek açmaya başladı aslında. Yani hiç açtığını ben görmemiştim. Ben de hiç açmadı daha doğrusu. Bayağı küçüktü aldığımda. Evet. Bu da böyle. Daha bu böyle dursun. Benim bu Ziraidon'dan etkilenmişti arkadaşlar. Geçen sene çok güzel çiçekler açmıştı. Çok da yavruları vardı. Ama gördüğünüz gibi burası dondu. Kötü oldu ama atmaya kıyamadım. Bakar mısınız? Buradan çıkarıyor tekrar. Yani oradan çiçek verecek. Geçen sene çok güzel çiçek açmıştı. Tabii ki bir günlük. Ama olsun, görmeye değer. Çok güzel. Şunu da ben çalıştığım bir yerden parça koparıp getirmiştim. Böyle koydum, bakalım olacak mı? Şu arkadaşlar normalde e, bu bir taneydi. Bu bunun üstünden çıkmıştı. Böyle kocaman uzun olmuştu tek parça halinde ama e, rüzgarlarda burada balkonda dururken düştü. Düşünce de o yavru, tepesindeki yavru kırılmış daha doğrusu. Ben de ne yaptım? Aldım dibine koydum.
Yani hiçbir canlılık görmüyorum ama hiç belli olmaz yani. Ama şu büyük bayağı bir canlı duruyor. Bunlara fazla sulamaya da gerek yok. Ay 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 ay. Şunu sulamayacağım zaten. Bunu toprak bayağı bir ıslaktı. Nemliydi daha doğrusu koyduğumda ama sulamaya gerek var mı? Yok. Yok. Sulamayacağım onu zaten. Evet. Bu da fazla suya ihtiyaç duymuyor arkadaşlar. Bunlar yaz kış zaten benim balkonda. Yine de şöyle az bir şey çünkü yeni toprak olduğu için. Yeni toprak ama bir haftadır sulamıyorum yani yeni toprağa koyduğum halde. Bunları böyle koyalım. Onlar kendine gelsin. Ben gelene kadar şunu da içine koyacağım. Koyabilirsem. Yok, koyamayacağım herhalde. Ama koyabilirim. Evet. Bu açtım minik minik sarı çiçeklerini açıyor. Daha tam açmadı çiçeklerini. Açtığı zaman da çekerim. Ama o kadar güzel oluyor ki arkadaşlar. Ben bayılıyorum buna. Bunlar böyle yerde dursun. Kendine gelsin. Bunları ben iki gün oldu. Yine de şöyle biraz şunu da getireyim. Böyle karışık diktim. Çünkü neden böyle karışık diktim arkadaşlar? Saksı almamıştım. Ee, ve bunlar da çok küçük saksılarda duruyordu. Dedim buna dikeyim yani. Büyüyünce değiştirebilirim. Bunda yine daha iyiler. Hem de daha güzel görünüyorlar.
Evet, bunların altını hep deldim ben. Böyle yavaş yavaş sulayalım da topraklar birden kabarmasın. Çünkü daha tam oturmadı toprak. Evet. Bu benim para çiçeğim, yıllardır var bu bende. Normalde içerideydi ama dışarı koydum. Bakın bunun toprağını değiştirmedim aslında. Buna da gerekiyor yani. Bunu da yine de şöyle bir sulayalım. Ben bunu yavrudan büyütmüştüm arkadaşlar. Sen de burada dur. Evet, bunlara biraz daha su koyacağım. Evet. Bugünlük yeterli arkadaşlar. Evet, şurada bir tane daha var. Onu da sulayayım. Şunu ondan sonra hazırlanıp gideceğiz. Sen de böyle yapalım. Benim bu da devamlı yaz kış balkonda. Yani hem güneş görüyor, hem don görüyor, hem yağmur görüyor. Ve renklerin güzelliğine bakın. O kadar güzel oldu ki anlatamam. Bunları hepsinin toprağını değiştirdim. Çok güzel oldular. Evet, şimdi buraya koyalım. Bir de üstünden dökelim.
Hı. Şuraya koyalım. Evet, sen de orada dur. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sabah güneşi sabah güneşi yakıyor yani. Evet, sonra görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Ben burada kapatacağım. Kanalıma abone olmadıysanız lütfen abone olun.